Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Hepsini ez ve geç.
Bugün size XP koridorunda Dyrroth oynayacağım.
Minyonlar doldu.
Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Dyrroth'un görünüşü değişti ama skill'lerinde falan bir değişiklik yok. Hala aynı gücü devam ediyor. Şöyle ufaktan bir yardım ediyoruz hemen Joy'umuza. Koridordan çıkıyoruz. Karşımda Silvana var. Yani çok beni yoracağını düşünmüyorum bir Dyrroth olarak. Yani ilk takasta Dyrroth'a karşı bir şansın yok, onu söyleyeyim.
Evercube bizimdir.
Skill kullanacak, onu bekliyorum. Evet. Misillemeyi de açtı. Çok güzel. Misilleme bana etki etmez ki. Misilleme bana etki etmez ki kanka. Ben hemen büyü botunu çıkayım.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Parsa'da yüksek hasarı olan bir kahraman. Ben de Dyrroth'a karşı bu kadar saldırgan olması saçmaydı birazcık. Çok rahat kesebileceğimi biliyordum.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Jungle Diff mi?
Geri çekil.
Solo kill yedin, Jungle Diff mi yazdın cidden? Enteresan bir arkadaşla karşı karşıyayız. Off tank kasacağım. Yani dirençli bir kahramana ihtiyacımız olacak maç boyunca.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Hasarımız Layla ile şeyle yeter zaten.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Yani beni kesemez hiçbir şekilde. Ah be. Minyon kaçtı. O son dönüşü yapamadık. Olsun, sağlık olsun.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya
Yukarıda bir şeyler yapıyorlar ama kimse ölmedi de. Yani ölüm gibi bir şey oldu ama kimse de ölmedi yani. Tamam, küçüğü kalabilir. Büyük, buradan minyon kaçırmayalım. Hızlı iteceğim. Buradaysa da saldırsın, sıkıntı yok.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Burada olduğunu düşünmüyorum.
Katledildi.
Yapma be Kagura. Yapma be. Base atıyor. Bakın adam burada.
Evercube bizimdir.
Tamam. Güzel, gel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel. Gel. Atlayamaz, atlarsa ölür. Atlayamaz, atlarsa ölür.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Arkada, arkada, arkada. Oyna, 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 oyna. Ben de bu. Güzel. Bravo. Tamam.
Katledildi.
Joy'da kalsın. Joy bir tane kill alsın. Acaba maviyi çalabildim ya. Onu hiç görmedim. Bir Helcurt'un görüşünü alayım. Ona bakacağım.
Saldır!
Maviyi çalmıştır umarım.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Helcurt düşsün. Attığımız gank bir işe yarasın. Yoksa pek bir anlamı kalmaz. Burada değilse ben bir kuleyi oynayayım diyecektim. Gelmiş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Saldır. Düşman katledildi.
Tamam. Bu ne yapıyor? Bunun biraz psikolojisi gitmiş arkadaşlar.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Ben size söyleyeyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, bu kadar hasar yeter. Küçük küçük atlarız biz buna. Aa, güzel kaçtı.
Evercure. Bir düşmanı katlettin.
Bu Dyrroth'un gücünden haberi yok ha bu arkadaşın. Bu arkadaşın gram Dyrroth'un gücünden haberi yok. Ya zaten Silvana'yı counterlıyorum.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Zaten Silvana'yı counterlıyorum. Sen niye inatla bana saldırıyorsun? Kanka bana niye geldin? Bana şey ver, Midas ver.
İnan ya da inan, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum. Seri katil. Düşman katledildi.
Güzel, güzel.
Ah canım.
Tamam.
Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ona girme ya, o tehlikeli. O seni kesebilir.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Şöyle önden alacağım minyonları. Güle güle. Sen git git.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Seninle bir işim yok. Angela'yı bağışlıyorum. <laughs> Angela'yı bağışlıyorum bu maç. Kaçsın o. Zaten takımı kötü. O yüzden Angela'yı bağışlıyorum.
Ah canım.
Lan.
Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Nereye takip ediyorsun? Sakin ol şampiyon.
Durdurulamıyor. Yardımsız skor. 2'de 2.
Birazcık birazcık şöyle bir böyle ağlamaları güzel oluyor.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Mavisi çıktı. Helcurt buraya gelir mi? Gelmeye de düşünüyor ama bir şey de yapamaz gibi.
İnan ya da inan, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Yok.
Rakipsiz. Saldır.
Silvan orada ama bir şey ifade etmiyor. Burada olduğunu gördüm.
Efsanevi.
Ah be.
Baz. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Susamış.
Güzel güzel güzel. Olsun olsun. Ölelim bir tane. Sıkıntı yok. Ölelim bir tane. Midas yetmedi ya. Midas'ın Biraz değişik bir rakip geldi.
Evercube.
Her şeyi birbirlerine atıyorlar. Tüm suçları birbirlerine atıyorlar.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Toplan!
Mavi karanlığın yeni rengi olacak.
Saldır! Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Angela ne tarafa kaçtı? Angela'yı görmedim. Angela kaçtı ama nereye kaçtı?
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Mavisi çıkıyor.
Toplan!
Mavisini alalım. Bedava mavi.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Efsanevi 2'de 2.
海の向こうにいるのは敵だ。
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ah be, iyi kaçtı, iyi kaçtı.
Takımın bir kule yıktı.
Niye veriyorsun? Kanat. Olur, olur. Kanat versin.
Ah canım, panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamaz.
Girsenize. Girmediler. Tamam, olsun.
Saldır! Geri çekil.
Mavi karanlığın yeni rengi olacak.
ADC alsın. Bencilliğe gerek yok. ADC alabilir.
Geri çekil.
Şu kanadım bitsin, kain alacağım direkt.
Saldır!
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ayrı kittiriyor. Mantıklı aslında yaptı ama ben onu takip ediyorum şu an. Kaçar. O yüzden bırakacağım. Uğraşamam. Mavisini alalım önce. Ondan sonra geri dönelim Lord'a. Önce maviyi alalım.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Ölmezlerse tabii orada. Ki gerçi ölmezler. Çok öndeyiz. Şu Lord'a gelin de bitirelim ya. Uğraşmayalım.
Evercube Bizimdir.
Ver kaini. Ben başladım yoksa gelmeyecek bunlar.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını
Her maç böyle oluyor yani. Adamları zorla sokuyorum. Joy hak etti. Joy ölmeyi hak etti artık. Ölsün. Şöyle zırhını kırayım da Lord'un. Layla çok vursun.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Bravo be Kufra.
Düşmanı katletti.
Benim Kufram kadar var. Benim Kufram kadar var. Bakayım 2-1-10. Evet.
Hadi ama sıçanlar.
Benim Kufram kadar var.
Benden bu kadar korkmayın.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Yani. Bedava öldü birazcık Layla ama olsun. O da onun şansına çok önde kaldı.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Şimdi Kufra güzel bir hamle yaparsa.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Güzel. O da öldü.
Katledildi. Susamış. Düşman katledildi.
Yani bitti gibi.
Takım arkadaşın katledildi.
Rezil bir rakip vardı karşımızda. Diyecek bir şey yok. İtem olarak bitirmiyorum. Birazcık daha eğlenelim şunlarla. Hak ediyorlar bu eğlenceyi.
Saldır.
Bana evet veya dur.
Takımın bir kule yıktı.
Atlantis ver. Bitirme bitirme. Bitirme be. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Rakip rezildi. Rezil insanlar. Mistik Ligi'ne çıktım. Yani bu sezon biraz geç çıktım. Hastanede olduğum için son zamanlarda babamın rahatsızlığından dolayı fazla oyuna giremedim. Ama yani Mistik Ligi'nde şu rezil yani bu maç atılacak maç değil. Buraya kadar açıkçası söyleyeyim. Yani bu maçı atmak istemezdim. Yani daha böyle keyifli maç ama bu maçı şu MLBB'nin başlığı da böyle atacağım. MLBB'nin rezilliği diye atacağım. Yani herkese bir şekilde Mistik'e çıkıyor. Nasıl çıktığı belli değil. Yani zor çıkılması lazım arkadaşlar. Mistik bu oyunun en yüksek ligi. Sürekli yıldız veriyor oyun. Herkes desteklerle en yukarı kadar çıkıyor. Yani şu adamların yaptığı ayıp. Takımına ayıp, bize ayıp. Yani ben şuraya oyun oynamaya giriyorum, keyif yapmaya giriyorum. Şöyle yani kaybedebilirim, kazanabilirim ama kıran kırana bir maç çekmek isterdim yani. Bu rezillik diye bu maçı atacağım yani.
Bildiğin rezillikti bu maç. Neyse, başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.